Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine geçiyorum. Hava çok güzel. Trafikte güzel. Yavaş yavaş gidiyoruz. Nelerimiz kaldı? Onlardan bahsedeyim. Boyamız var. Şu an yapılıyor. Zemin ve makine var. Ondan sonra dekoratif işler keyifli kadar. Şimdi böyle iki haftaya bitecek gibi. Hep bir iki hafta diyorum ama maalesef planlandığım gibi gitmeyebiliyor. Bayram günü var ya. Bayram sefer. Şimdi böyle devam ediyoruz. Salonda görüşürüz. Dükkandayım. Ne yapıyoruz? Bölmeler bitti. Ayırdık. Ee, alçıpan işleri bitti. Şimdi e, boyaya başladık. Boya yapıyoruz. Ustam yukarıda. Şöyle biraz gizli gizli. Alt kat böyle oldu. Şimdilik böyle devam ediyoruz bakalım. Üst kat çarşamba biter dedi boyası. Alt kata başlayacağız sonra. Yukarıyı da göstereyim. Benim kardeş geldi. Ama <laughs> garaj kapısı. Yukarısı da böyle. Stüdyo bir, aşağıda stüdyo iki, stüdyo üç tane stüdyomuz var. yedi yirmi beş metrekare böyle. Çok da büyük değil. Onun dışında bir boks alanımız var. Boks için bir alanımız var. Ring koyacağız büyük ihtimal. Tüm vücut çalışabileceğimiz kadar makine aldık. Kısa bir video çekeyim dedim. Boyası bitecek işte bu hafta biter. Haftaya zemin ve malzemeler gelir. Sitenin girişi, garaj kapısı, bunun kapısı, bu benim garajın kapısı. Mutfağın tezgahın yeri değişecek tabi. Girişi alacağız. Giderleri falan yapıldı. Burada bir oturma alanımız olacak. Televizyonu şu köşeye koyacağım. Buraya driving setini getireceğim. Bir koltuk vesaire. Hmm. Girişte bir bankomuz olacak. Buraya yapacağız onu. Giriş hemen. Buranın duvarlarını boyamadım. Panel kaplayacağım.
Bu duvarın rengi farklı olacak. Eski renk gibi. Turbo gibi. Işıkları aldım. Henüz montajını yapmadık. O da o da yine haftaya kalır gibi düşünüyorum. Çünkü boyası bittikten sonra yapılır. Bitiyor ya. İki haftaya herhalde bitecek. Aslında bayramdan sonra bitmesi gerekiyordu ama bayramda çalışamadık maalesef. Ramazan'da biraz daha yavaş gitti işler. Ondan dolayı biraz. Çağatay geldi, kuzenim. Pilatesçimiz. Şimdi onunla dükkana bakıyoruz. O da iGym Spor Center'da çalışıyor. O da benim dükkana yakın. Kuzen, burası boks alanı.
Ayırmışsın şeyleri.
Burayı ayırdım.
Hmm.
Pilates stüdyosunu ayırdık.
Güzel. Şeyi ne yaptın makineye? Aldın mı parasını falan aldın mı?
Makineleri iki haftaya falan geliyor. Makineleri siparişe verildi.
Şu yerleri nasıl? Kauçuk mu yapacaksın? Ne yapacaksın?
Şimdi biliyorum yerleri halı flex yapacağız bazı yerlere. Pilates halı flex olur. Boksu tatami yapacağız.
Ariflex olursa güzel olur.
Aynen.
İnsanlar rahat çalışır. Kauçuk da olur aslında oraya da.
Kauçuk fitness zeminine olacak. Ya işte bacak kısmını halı, e, çim halı vardı ya, çim halı yapacağım.
Aynen süper. Ya işte. Evet evet. Duvarları hangi renk?
Duvarlar gri olacak.
Gri değil mi? Tamam. Gri siyah diyorsun yani.
Aynen. Dayımdan aldım boyaları.
Hangi duvar? Ha. Kaça vardı?
Allah, fiyat konuşmadık ya.
Yani bu işi daha iyi.
<laughs> Onu halledeceğiz dayı. Dayı.
Ha, aldın parasını verdim.
Yok, elinize koyalım.
Ne dersiniz? Şurası soyun Ayarladım, baktım onlara.
Buraya televizyon koyduk işte, akvaryum. Buraya L koltuk. Abi çok pahalı ya her şey.
Ne kadar tutuyor ikisi? Hepsi. Ya böyle şeyler biliyorsun bir anda oldu mu olmuyor.
Olmuyor.
Para
Şimdi mesela insanlar geldiğinde buraya ne yapalım abi? Keyfine baksın. Hani rahat, sosyal ortam olsun.
bilmiyor tabii.
Onu sağlayabilecek şekilde başlayayım. Ondan sonra dediğim gibi kazandıkça bir şeyler ekleyeceğiz. Ring gelecek mesela buraya, ring koyacağız. Ringimiz falan filan.
Yani aslında renk güzel olur.
Ben nereye çekiyorum?
Kum torbası koyacaksın. Hani bu kadar
Kum torbaları falan tabii, kum torbaları.
renge gerek var mı? Böyle hani kapatırsın. Hani öyle küçük bir şey oluyor stüdyo tarzı ama böyle renk yok ama
Açık kalsın. Ring gelirse zaten büyük, yüksek.
baktım renklere, fiyatlarına.
Abi çok. kırk var, elli var, otuz var. Reformer burası. Az önce yukarıyı çekiyormuşum böyle.
<laughs> Fark ettim onu zaten. Şey, ne yaptın reformunda hallettin mi?
Ya.
Hallettim.
Kaçtı? İki tanesi otuz altı.
E sen kırka yuvarla.
Cadillac'la elli küsür falan diyor da. İşte o otuz altı Reformer.
kırka yuvarla işte.
Aynen kırk. kırk on beş.
Ki pilates kazandırır sana. Bak sen kazandırır.
Tabii tabii tabii. Pilates'i direkt koymam lazım. Sen, sen başlayacaksın.
Ya bokstan, boks kadar kazandırır.
Boksun da var. Boksun da çok işte.
Gelmez misin?
Konuşuruz.
Tamam.
Neyse hadi burada kapattım. Daha sonra ilerledikçe videoları çekmeye devam edeceğim. Işığı açar mısın? Işığı açar mısın? Tasarruf demiş değildir. Daha dükkana girmeden iki tane elektrik faturası oluyorum abi. Böyle bir şey yok. Bunlar böyle. Daha sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.